Selamünaleyküm gençler. Bugün sizlere nasıl kendi mobil panelinizi kurarsınız göstereceğim. Sorgu panelinizi nasıl mobil kurarsınız onu göstereceğim. İlk yapmanız gereken, fazla bir şeye gerek yok. Sadece bir V D S alacaksınız. Onu da ben zaten ücretsiz vereceğim Telegram'dan veya Instagram'dan. Instagram hesabımda D R Real gençler. Yazıp V D S falan isteyenlere verebilirim yani. İlk önce Google Play Store'ya geleceksiniz. Buradan R D S Client var. Onu indireceksiniz V D S'e giriş yapmak için. Uzaktan bağlantı. Buradan giriş yapacaksınız. Ben hemen şey yapayım. Giriş yapayım bir dakika. Şimdi V D S'inize giriş yaptınız. Önünüze şöyle bir ekran gelecek. Bir dakika. Aynen şöyle bir ekran gelecek. Şimdi ilk önce buradan yapmanız gereken, buradan tarayıcıyı açıp X A M P'i indireceksiniz. XAMPP indireceksiniz ilk önce. Yazılışı da söyleyeyim. Bir dakika. Hatta arka planda var benim şurada. Şimdi kurduğunuzda gençler sizde şunlar start olacak. Şu bir ve ikideki şöyle olacak gençler. Şuradakiler şöyle olacak. Siz bunlara basın böyle birer tane. Bastıktan sonra bunlar yeşil olacak. Bir dakika. Şunlar şöyle yeşil olacak. Şunu da bir yapalım. Heh. Çıkın sonra buradan. Buradan tarayıcınızı açın. V D S'teki. Şimdi ilk önce buradan size vereceğim linkten script'i indireceksiniz. Ondan sonra dataları falan da linkini vereceğim. Sizin yapmanız gereken sadece bir V D S almak. Şimdi buraya geleceksiniz. Localhost P H P admin yazacaksınız. Şurada zaten. Giriş yapın hemen buradan. Bir dakika. Bir dakika. Aa, V D S kasıyor bayağı ya. Bir dakika. Şunu bir çekelim şuradan. <clears throat> Sil şunu buradan, localhost host P H P admin yazıp gönderin, hemen girecektir. Şimdi önünüze şöyle bir ekran çıkacak gençler. Buradan benim şunları ben kendim ekledim gençler. yüz bir milyon iki bin on, iki bin on beş adres sorgu, A V A, G S M T C, bir de liberal var. Onları ben ekledim. Bunları hiç olmamış gibi düşünün, tamam mı? Buradan geleceksiniz ilk önce. Şurada bir şey var. Buradan new diyeceksiniz. New diyeceksiniz. Buradan şu sağ üstten en üstte e, ok işareti var, ona basın. Buradan mesela yüz bir milyon yazacaksınız. Bu ad soyadı aile falan var yüz bir milyon içinde. Sonra buradan şunu bir sileyim bir. Şuradan create var. Oraya basacaksınız. Aktaracak zaten hemen şuraya. Şuraya aktaracak. Ondan sonra ne hmm, başka ne var? Adres sorgu yazın. Adres yazın hatta. Sonra tekrar create diye oluştur deyin. Ondan sonra G S M T C yazın. Tekrar oluştur deyin, create deyin. Şimdi bu kadar. Buradan çıkın şimdi bir dakika. Şimdi buradan çıkın. Buradan çıkın. Şimdi buradan dosyalara gelin. Buradan dosyalara gelin. İlk başa atayım hatta ben size. Şimdi bir dakika. Şimdi bak. Windows şu şu ekrana göster. Şu ekrana getirin. Şu ekrana gelin C'den. C'den şu ekrana gelin. XAMPP dosyası var burada. Basın ona bir kere. Şurada htdocs klasörü var. Bir dakika dur bir. Htdocs klasörü var. Basın ona. Şimdi şurada şunlar yok. Hatta bir dakika ben sileyim şunları. C T R L A yapıp sileyim şunları, delete yapayım. Şimdi indi diyelim. Şunları sileyim. Şimdi Download'a gelin hemen şuradan bir dakika. Download'a gelelim. Heh. Buradan Download var. Script'i hemen kuralım. Şu script şu gençler. Hemen şey yapayım. Hemen kopyala yapıştır yapayım script'i. Bunun script'in içinde htdocs klasörü var. Ona basın bir kere, açılsın bir dakika.
Şimdi basın üstüne şunu bir kere. Heh. Şimdi buradaki tüm dosyaları C T R L A yapıp hepsini alıyorsunuz. Sonra C T R L C yapacaksınız. Kopyalıyor buradan. Bir dakika, kopyalasın bir ilk önce. Bir de localhost'u nasıl e, public yapacağınızı göstereceğim. Şu, en sonda şunları bir kopyalayıp yapıştıralım. Bir kuralım paneli ilk önce. <clears throat> Gençler, ben bir de bayağı araştırdım. YouTube'da falan hiç mobilden sorgu paneli kuran kimseyi görmedim. Ben de çekersem bayağı faydalı bir içerik olacağını düşündüm. O yüzden bu videoyu çekmeye karar verdim. Şimdi çıkın buradan, tekrar H T docs klasörüne gelin buradan, XAMPP'tan. Şimdi buradan C T R L V yapın. Buradan tüm dosyaları içine atacak zaten. Bakalım bir attı mı? Şimdi gençler, şunun indeksi hatalı. Şu indeksi sileyim hemen. Bir tane indeks vereceğim size ben açıklamalarda. Onları da atacaksınız. Bu indeksi silip, e, pardon bir dakika, dosyaları sildik yanlışlıkla. O indeksi sileceksiniz. E, yerine bu indeksi indireceksiniz. Çünkü e, bu indeks bozuk olduğu için e, script'te çalışmıyor, o yüzden. <clears throat> Söyleyeyim yani. Bir dakika, C T R L C T R L A yapalım tekrar. C T R L C. Gençler, bir de V D S'i yıllık falan alırsanız işinize bayağı yarar yani, aylık falan almayın. Sürekli uğraşmayın yani böyle. Bir kere alın, kurun, kullanın sonra. Bir dakika, şunları tekrar kopyalayalım. Kopyalansın, ben videoya devam edeyim hemen. Kopyaladık, şimdi tekrar yapıştıracağız hemen. Heh, yapıştırdı kendini otomatikman zaten. Video bayağı uzun olacak ama yapacak bir şey yok. Bir dakika. Aslında şu script de güzeldi de neyse, buradan devam ettik. Heh, buradan geleceksiniz. Şu indeksi sileceksiniz ilk önce. Şu indeksi sileceksiniz canavar. Buradan bir dakika, üstüne basın bir. Delete olsun. Şimdi şuradan heh, delete yapacaksınız. Tamam, bir dakika, ben hemen şu yeni indeksi atıp geleyim hemen, bir dakika. Şimdi buradan direkt Telegram'a girin. Benim kanala girin.
Şimdi burada şu indeksi alacaksınız, indireceksiniz. Çıkın buradan, geleceksiniz. Şuradan bir dakika göstereceğim ben size şimdi. Şimdi buradan desktop'a basın. Heh. Şu indeksi var ya. Kopyalayın şöyle hemen. Copy deyin şuradan. Buradan tekrar geleceksiniz htdocs klasörüne. Buradan C T R L V yapacaksınız ona. C T R L V yapacaksınız. İndeks gel, indeks geldi. Şimdi bu çalışan indeks. Bakalım e, localhost'a girelim bakalım çalışıyor mu? Panel kuruldu mu? Bakayım bir. Yazayım bir hemen şuraya localhost. Localhost slash login. Tamam, giriş yaptı. Hemen şuradan büyük ekran yapayım. Şimdi önünde şöyle ekran, şöyle bir ekran çıkacak. Eve dön diyeyim buradan. Tamam deyin. Çıkın buradan. Bakayım bir bakayım. Hı. Aa, bir dakika. Bir dakika bir bekleyin canolar. Şunu hemen düzelteyim ben. Localhost localhost slash login slash yapalım. Bir dakika, login slash yapalım. Heh, girdi. Şimdi gençler, bunun şifresini falan nasıl nasıl öğrenebilirim diyorsanız buradan geleceksiniz. Yeni bir sekme açın buradan. Buradan gelin localhost slash phpMyAdmin yazacaksınız. Gençler bir de ngrok'a falan şey yapmayın. Paneli public yapmayın. Öyle herkes dosyaya erişiyor. Saçma sapan işler yapıyorlar. O yüzden tavsiye etmiyorum. Domaininiz falan varsa yapabilirsiniz veya biraz sonra göstereceğim yöntemle de yapabilirsiniz. Şimdi gençler, bir de buradan new deyip liberal diye bir dosya atacaksınız, açacaksınız. Size vereceğim şeyi buraya yükleyeceksiniz. Nasıl yükleyeceğim derseniz, şimdi basacaksınız liberal'a, tamam mı? Buradan çıkacaksınız. Şurada üç çizgi var, tamam mı? Sol üstte. Ondan sonra şurada import var. Import'a basacaksınız. Burada choose file var. Basın oraya. Heh. Şurada liberal Z S Q L var. Basacaksınız ona. Openleyeceksiniz. Bu kadar.
Bir hemen göstereyim ben. Çıkın buradan tekrar. Buradan gelin. Şimdi dosyayı attıktan sonra basın liberal'a. Buradan duyuru var, kullanıcı var ve loglar var. Buradan I P'leri topluyor. Kullanıcıya girin. <clears throat> Girdiniz. Şuradan tekrar çıkın hemen. Sağ, sağ üstten çıkın. Bir dakika. Heh. Şimdi burada zaten iki kişi var. Buradan edit diyeceksiniz ilk öndekine. Edit deyin. Edit dedikten sonra benim key zaten burada, şurada var. Bir de şunlar da zaten panelde gözükenler. Çıkın buradan, ondan sonra A P I'leri bağlamaya geçelim. Dataları, S Q L'leri. Şimdi direkt dosya yöneticisine gireceğiz buradan. Şimdi ilk önce size verdi, vereceğim linkten size vereceğim linkten iki bin on beşi indireceksiniz. yüz bir milyonu ve G S M datasını indireceksiniz. Şimdi ilk önce şu yüz bir milyona girelim. Kopyalayalım hepsini. Heh. Bir dakika yüklensin bir. Heh. Basın buna iki kere çift tıklayarak. Ay bu değil, bir dakika. Hatta direkt tarayıcıdan açayım. Geçen indirdim zaten tekrar buradan. Ay. Şuradan basalım. Bakayım şu Download'da vardı galiba dosya. Ha şurada gençler. Aynen şuradaki. Basın onu, open file deyin hemen. Basın bir kere daha üstüne. Şimdi buradan klavyeyi açacaksınız. C T R L A yapacaksınız. Hepsini içine alacak. Ondan sonra C T R L C yapacaksınız. Hepsini kopyalamaya başlayacak şöyle. Şöyle kopyalayacak. Bu kopyalasın, ben videoyu devam ettireyim. Veya gençler V D S'te falan çekilişle falan uğraşmam diyorsanız <clears throat> Geyser'e gelebilirsiniz. Arkadaş çok ucuza V D S satıyor. Ee, ben de ondan alıyorum her seferinde. Yani hem güvenilir satacağım da ucuza satıyor. Ee, onu da söylemek istedim yani. Arkadaş güvenilirdir kendisi. Şimdi dosyaları kopyalıyor böyle, az kaldı.
Bakayım bir video bayağı uzun olacak. Ben durdurayım videoyu en azından. Gençler bayağı bir uzun kopyaladı çünkü dosya büyük olduğu için on bir on beş gigabayt arası. Şimdi kopyaladı diyelim. Geleceksiniz tekrar dosya yöneticisine buradan. Buradan bir dakika gireyim bir. Girin şuradan. Şuradan tekrar htdocs klasörüne gireceksiniz. Pardon, buradan çıkın bir hemen. MySQL'ye girecektik. Buradan C'ye bakacağız. C, T, buradan basın hemen. Buradan aşağı doğru inin. Şurada noktan. Heh, buradan C'ye gireceksiniz. C'de XAMPP var. XAMPP'a gireceksiniz. Buradan MySQL var. Ona basın. Buradan datalar var. Dataya basın. Buradan kopyaladığımız yüz bir milyonu buradan gelip buradan gelip C T R L V yapacaksınız. Attı bunu. Şimdi sıra e, G S M T C'de, T C G S M'de. Şimdi onu da ben linkini verdim. Onu da Telegram'a atacağım gençler. Şimdi buradan hemen gelin. Download'a basın. Onu da indirmiştim ben daha önceden. Buradan see more deyin. Şimdi buradan neredeydi o? Bakayım bakayım. Hmm, bakayım bir nerede? Şu muydu acaba ya? Yok, bu şey. Ee, siz söyleyin. Bu da script. Bakayım bir. Hemen bulayım geleyim ben. Gençler bu, pardon, ben bunu Telegram'da dosya olarak atmışım kanala. Buradan hemen girelim Download'a. Bakalım bir. Şuradan bakalım bir şuralardan ilk önce. Heh. Buradan Download'a gelin. Buradan hangisi, bir dakika bakalım bir. Telegram desktop'tur kesin. Aynen, yüz on altı milyon G S M datası burada. Şimdi bunu basın bir kere üstüne. Bunları da böyle C T R L A yapıp kopyalayacağız. C T R L A, C T R L C. Bunu hızlı kopyalayacak kesin. Durdurayım ben, şunu da kopyalasın bir ilk önce. Evet gençler, bunları da indirdik. Pardon, bunları da kopyaladık. Şimdi buradan geleceğiz tekrar htdocs klası, e, şeye MySQL'ye gireceğiz tekrar. Buradan bakayım bir nerede.
Ah, şurada basın hemen. Buradan tekrar dataya basacağız. Gençler video uzun olacağı için ben şu yüz bir ile G S M datayı tek koyacağım. Gençler şimdi bunları aktardınız buraya. İsimleri farklı olacaktır. Siz şu Hacker Dede diye Hacker Dede olan tarafları G S M T C yapıp e, bırakın nokta M'yi falan, sonlarını hiç ellemeyin, yoksa olmaz. Şimdi gençler sıra geldi bunun e, localhost'u nasıl public yapacağımıza. Şimdi ilk önce bir dakika geliyorum hemen. Şuradan geleceğiz, arama yerine şunu yazacağız canavar. Şunu yazacağız ilk önce. Çıkan şu. Bu güvenlik duvarı canavar. Basacaksınız buna. Şimdi önümüze şöyle bir ekran açıldı. Şimdi şuna basın bir. Inbound rules. Şimdi şunlar yoktu. Sizde şu seksen dört yüz kırk dört yüz kırk üç ile üç bin üç yüz altı yoktur. Hatta ben şunları sileyim. Delete yapayım şunları. Bir dakika. Ne diyor? Yes diyelim. Tamam, şunları da sileyim bir hemen. Delete yapayım şunları da. Şunu da delete yapayım. Şunu da bir sileyim. Şimdi gençler yapacağınız şey, şunu da bir sileyim ilk önce. Hı. Yapacağınız şey inbound rules'ın üstüne basılı tutacaksınız. Buradan new rule diyor. Basacaksınız ona. Şimdi burada şöyle bir ekran çıkacak önünüze. Buradan porta vereceksiniz. İkinci olanı seçeceksiniz. Next diyeceksiniz. Buradan bu portu seksen yapacaksınız. seksen yapacaksınız şurayı. Tekrar next diyeceksiniz. Buradan tekrar ellemeden next deyin. Buradan da next deyin. Buraya seksen T G P yazacaksınız. Finishleyeceksiniz burayı. Şimdi tekrar geleceksiniz. Bunun üstüne basılı tutacaksınız. New rule diyeceksiniz. Buradan porta basacaksınız. Next diyeyim buradan tekrar. Buradan da dört yüz kırk üçü yapacaksınız. dört yüz kırk üç. Next deyin. Buraya da next deyin. Buraya da dört yüz kırk üç T G P yapacaksınız. Finishleyin bunu da hemen. Bu da sonuncusu gençler. Şunu da hemen yapalım bir.
Port buna basacaksınız ikiye. Buradan next deyin hemen. Buradan bin üç yüz altı. Hatta bir dakika bakayım bir. Zamp'tan bakayım bir. üç bin üç yüz altıymış. Kusura bakmayın, yanlış oldu. üç bin üç yüz altı yapacaksınız. Hemen düzelteyim şunu. üç bin üç yüz altı. Next deyin hemen buradan. Tamam, next deyin buraya da. Buraya da next deyin. Şuradan geleceksiniz. üç bin üç yüz altı T C P yapacaksınız burayı da. Finishleyeceksiniz. Şimdi gençler, sizin V D S'in I P'si vardır. Oradan gidip bakabilirsiniz. Ee, I P'den link açılıyor. Şimdi gelelim kuruluma. Her şeyi yaptık. Şimdi, e, bakalım bir panel hazır olmuş mu? Şimdi buradan Chrome'a girelim. Login. Şuradan kapatayım bir. Şimdi panele girdik gördüğünüz gibi. Şimdi sorguları falan deneyelim. T C sorgu yapalım bir. Yok bir dakika, ilk önce bir ad soyadı çıkartalım. Mesela ne yapalım? Roket atar yaparım şuraya. Roket atar. Atar. Şimdi sorgula deyin. Ha, gördüğünüz gibi çıktı. bin dokuz yüz altmış dokuzlu bu zaten. Kopyalayalım hemen. T C'ye bakalım. T C sorgu. Hemen bakın çıktı T C sorgudan. Çıkalım şimdi. Buradan soy ağacına bakalım. Soy ağacı çalışıyor mu? Şimdi sorgula diyoruz. Gördüğünüz gibi soy ağacı da çalışıyor. Şimdi buradan çıkalım. Aileye falan da bakalım. Gençler dediğim gibi Facebook adres sorguyu falan dediğim gibi kopyalayın yapıştırın yapın böyle. Şimdi bu da aile sorgu. G S M T C de sağlam çalışıyor yani. Söyleyeyim onu da. Şimdi çıkalım hemen buradan. Girelim buraya. Gençler artık, e, yapacak bir şey kalmadı. Video buraya kadardı. Eğer, e, takıldığınız yerlerde Instagram'a gelebilirsiniz. Instagram hesabım bu. Veya Telegram hesabıma gelebilirsiniz. Telegram hesabım da şu yani, kanala gelip, e, istediklerinizi sorabilirsiniz çekinmeden. Neyse, video bu kadardı canolar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.